Evet arkadaşlar, bugün elektrik akım çeşitleri konusunu işleyeceğiz. Elektrik akım çeşitleri alternatif akım A C ve doğru akım D C olaraktan bilinir. A C olan akım yönü düzenli olaraktan değişir. D C'nin ise akım sabit bir yönde akar. Alternatif akım A C özellikleri. Yön değiştirme A C'nin yönü düzenli olaraktan değişir. Sinüzoidal dalga, frekans akımın yön değiştirme sıklığı Hertz yani H Z ile, ile ölçülür. elli hertz, altmış hertz gibi mesela örnek olarak. R M S Root Mean Square, gerilim ve akımın etkili değerleri R M S ile hesaplanır. Kullanım alanı evlerde, endüstride, elektrik iletim hatlarında yaygın olarak kullanılabilir. Doğru akım D C özellikleri. Yön D C akımı sabit bir yönde akar. Dalga şekli D C'nin dalga şekli düzgün bir çizgi gibidir. Kullanım alanı piller, bataryalar, güneş panelleri ve bazı elektronik cihazlarda kullanılır. A C ve D C arasındaki temel farklar. Ee, özellik olaraktan yön, dalga, şekil, kullanım alanı, frekans. A C'de düzenli değişir. D C'de sabittir. Dalga şekli, sinüzde, sinüzde kare ve benzeri. D C'de düz çizgi yani sabit. Kullanım alanı elektrik iletimi ve ev cihazları. D C'de ise piller ve taşınabilir cihazlar. Frekans evet H Z ile ölçülür ve D C'de yoktur. Doğru akım kaynak çeşitleri pil ve akü. Kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülür. Örnek A A pil otomobil aküsü. Güneş panelleri güneş ışığı doğrudan D C elektrik üretir. Örnek evlerde kullanılan güneş enerjisi sistemleri. Doğru akım jeneratörler mekanik enerji ile D C akım üretir. Örneğin dinamo veya elektrik jeneratörleri. Yarı iletken kaynaklar elektriksel olarak yönlendirilen akımlar kullanacak D C üretir. Örneğin diyotlar ve yarı iletken devreler. Sonuç A C ve D C kullanımı. A C elektrik şebekelerine evlerde ve sa- sanayide yaygın olarak kullanılırmış. D C ise taşınabilir cihazlarda, pillerde ve güneş enerji sistemlerinde kullanılabilir. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.